Kulakları en büyük hayvan hangisidir? Ömer Faruk.
Yarasa.
Soruyu doğru anlamadın galiba. Yanlış. Evet Berat.
Tavşan.
Sen de yanlış anladın galiba. Evet. Soru neydi?
Kulakları en büyük olan.
Kulakları en büyük olan hayvan. Değil mi? Filin değil mi? En büyük.
Yarasa.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Aile bağlarıyla alakalı bir soru. Annenin erkek kardeşine ne denir? Ömer Faruk.
Yarasa.
What the fuck is you talking about, nigga?
Evet Ahmet, sen e, hafızlık okuyorum demiştin. Nerede okuyorsun?
Fatih medreseler hocam.
Biraz daha sesli olarak söyle.
Fatih medreseler okusun hocam.
Biraz daha sesli olarak söyle.
Fatih medreseler okusun hocam.
Biraz daha sesli olarak söyle.
Fatih medreseler okusun hocam.
Fatih Medrese'nin hangi şubesinde okuyorsun? Beşer kişilik iki takım. Soruyu bak bitsin. Soruya hiç cevap veremeyeceksiniz. Onun için acele etmeyin. Soru bitsin ondan sonra, tamam mı? Elini e, evet. Beşer kişilik iki takım halinde. Bitmedi. E, el ile annenin topu bir potaya atmaya çalışılan spor hangisidir? Evet Ahmet, şimdi ver cevabı.
Basketbol.
Pekala, beş kişilik takım dediğim zaman aynı cevabı mı verecektin? Ne diyecektin? Söyle.
Fatih medreseler okusun hocam.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bunu dikkatli yine bir şekilde dinleyin. Soru e, bitsin, bitmeden basmayın. Ondan sonra bildiğiniz sorudan
Euzu billahi mineşşeytanirracim.
bunu dikkatli dinlemeniz lazım. E, böyle bir matematik sorusu ama soruyu dikkatli dinlemeniz lazım. Tamam. Dikkatli bir şekilde dinleyin. Soru e, bitsin, bitmeden basmayın. Şimdi e, düğmelere çok fazla bas, e, vurmanıza gerek yok. Tamam, biraz normal olarak vurun. Bir buçuk günde kaç saat var? Dünyamızı ısıtan gezegen hangisidir? Ahmet. Ya cevabı sen zaten bilmiyorsun Ahmet. Yazık kafana.
Hocam ben basmadım mı? Yeter ama yeter. Soruya cevap vermek istiyorum lütfen.
<laughs> Yok, Ahmet bastı.